Feriha. Feriha, affedersin.
Defol git, istemiyorum seni. Ah!
Özür dilerim Feriha.
Defol git, istemiyorum seni. Ah! Ah!
Hazar iyiyim ben. Eve gitmek istiyorum artık.
Doktorunla konuştum. Birkaç gün daha kalmanı istiyor. Ayrıca ben de kalmanı istiyorum. Burada daha güvendesin.
Ama Hazar...
Aması yok Burcu. Hazar haklı. Kalıyoruz.
Dinlen biraz daha artık. Yarın uğrarım ben. Oldu mu? Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Yetişirse bu hafta sonu açılış yapmak istiyorum.
Hani davetiyemiz?
Daha basmadım. Kimsenin haberi yok. Her şey sanatçıya bağlı.
Hoş geldiniz. Burcu nasıl oldu?
İyi çok şükür. Tehlikeyi atlattı.
Neyse bunu da atlattık ya.
Siz sevinmemiş gibisiniz baba.
Aa, oğlum niye sevinmesin? Yorgun adamcağız.
Babanın tepkisi bana. Burcu'ya Resul'den şikayetçi ol dedim ya. Mesele bu.
Allah Allah. Suçluya suçlu demek de mi suç oldu?
Bu işi uzatma Berrin. Şahvarlarla aramızda bunca mesele var. Bir de bununla uğraşmayalım.
Hala sen unuttun belki ama adalet kanunu aranıyor. Bunun için kurumlar var memlekette.
Şimdi sırası değildir oğlum. Hem sadece biz değil. Hazar da istemez bunu.
Zarar gören Burcu. Hazar karışamaz. Burcu yetişkin bir insan. Kendi tercihlerini kendi yapabilir.
Bu evde sağlıklı düşünen birinin olması güzel.
Hasan niye susuyorsun? Kız Resul'ü polise verecekmiş. Bir şey söylemeyecek misin?
Ne diyeyim? İçinden çıkılır gibi değil. Azzam, Hazar'la Zilan'ın ayrılmasından yana.
Aa.
Asıl derdimiz bu.
Babam gibi bir adamın kızı olduğum için çok şanslı sayıyorum kendimi. Babam bana hep güvendi Hazar. Hep arkamda oldu. Hata da yapsam arkamdaydı.
Bense hep babamla çatışmak zorunda kaldım.
Küçükken beni panayıra götürmüştü. Hayatımın en güzel günlerinden biriydi. Atlı karıncaya yalnız binmek istedim. Babam düşersin kızım yanında durayım dedi. Kabul etmedim.
O zaman bile inattın yani.
Bindim. Sanki bulutların üstündeydim. Ellerimi havaya açmıştım. Daha hızlı, daha hızlı diye bağırıyordum. Birden nasıl olduysa kaymışım. Babam ben düşmeden yakaladı. Çok korkmuştum. Sonra babam mızrapı aldı bana. Uzun süre korkudan yanına bile yaklaşamamıştım.
Nereye gidiyoruz Hazar?
Ayrılık da ne demek?
Unutmayın ki bu evliliğe onlar karar vermedi. Bu evlilik aileler arası bir anlaşmanın parçası.
Yani Hazar'la Zilan sizin birer kuklanız, öyle mi?
Civan, terbiyeni takın. Azzam Burcu işini kabullenemiyor. Baban ne yapsın?
Çocuk oyuncağı mı bu be? Burcu'dan onlara ne? Sanki 3-5 kadınla evlilik yok Mardin'de.
Ne Şahvarlarda ne de bizde ikinci kadın olmamıştır. Azzam kendi yönünden haklı.
Bunu biliyordunuz da neden baştan dürüstçe davranmadınız?
Anne mesele o değil. Babamlar hala aşiret kanunlarıyla aileyi yönetmeye çalışıyor. Yalan mı?
Bu ahlaki bir sorun Civan. Sen anlamıyorsun.
Çocukları birbirini sevmeden evlendirmek çok mu ahlakiydi? Ben oğlumu üzecek hiçbir şeye izin vermem.
Biz aksini söylemiyoruz. Ben de çocuklarım mutsuz olsun istemem. Bu barış sürmeli. Başka çaremiz yok. Kan gövdeyi götürsün. Bunu mu istiyorsunuz?
Kim baba? Kim kan davasını sürdürecek? Bizden kim eline silah alıp bu davayı sürdürür? Ben mi? Hazar mı? Cesur mu? Yoksa sen mi? Kan davası için eline silah alır mısın? Hepimiz aklı başında insanlarız. Amcam hariç. Amcamı yola getirmek de senin görevin. Sonuçta Hazar karısını aldı çıktı o evden. Bir daha sizi dinlemeyeceğini de biliyorsunuz.
Bu konu kapansın artık. Hem çocukların yanında böyle şeyler konuşup da morallerini bozmayın.
Ne oldu? Bizi deli sandı değil mi?
Evet. Hastaneden kaçtık dedim. Atınız hazır kraliçem.
Çekilebilirsin. Sen de yanımdakine bin.
Emredersiniz.
Hazar göğe çıktım sanki, teşekkür ederim.
Önemli değil.
Dönme dolap da çok güzelmiş. Binsek mi?
Yok. Bu gece bu kadar yeter. Zilan.
Efendim?
Korkuyor musun?
Hayır, korkmuyorum. Ama galiba sen korkuyorsun.
Aşağı bakarken birazcık korkuyorum.
Hazar.
Efendim?
Ben çok korkuyorum.
Yüksekten mi?
Seni kaybetmekten.
Her şey için teşekkürler.
Siz mutlu olun yeter.
İyi geceler.
İyi geceler efendim, yine bekleriz.
Bu geceyi hiç unutmayacağım. Masal gibiydi.
Herkes uyumuş herhalde.
Ben de uyumak istiyorum ama hep senin kollarında.
Seni hiç bırakmayacağım. Hayatımın sonuna kadar.